Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere salonumdan hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar bugün salondaki kızlarımı tanıtacağım. Tabii ki bunu buraya çekim için getirdim. Bakar mısınız arkadaşlar? Mavi tebeşir çiçeği. Ben çiçeği diyorum ama sukulet. Şöyle muhteşem asilliğiyle şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Bir yaşındadır bu tahminime göre. Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Bunu ben çiçek açtığını görüyorum ama maalesef ben de açmadı. Açtığı zaman inşallah beraber görürüz. Kırmızı kırmızı. Bazı YouTube sayfalarında YouTube sayfalarını görüyorum. Bakar mısınız arkadaşlar muhteşemliğe? Çok güzel. Çok seviyorum. Sukuletlerimi, bütün bitkilerimi şöyle baş yukarı gidiyor. Gelelim masa üstüne. Bu yemek masasını buraya getirdim. Burada. Bu arkadaşlar şöyle bu yemek masası öbür odada duruyordu. Orada torunuma yatak yaptım oraya. Benim bir tane daha torunum var. Kızımdan, canım oğlum. Okula gidiyor. Lise spor hocası olacak inşallah. Şöyle arkadaşlar. Bunlar da çok harika. Kurdele çiçekleri. Bunlar balkonda duruyor. Tabii ki buraya çekim için getirdim. Bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten çok muhteşemler. Bunlardan da diksem bir sürü üretebilirim ama gerek duymuyorum. İki tane var. Bunlar da var. Şunlardan koparıp koparıp toprağa diksem bir sürü kurdele çiçeğim olur arkadaşlar. Gerçekten çiçeklerimi seviyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Bir tanesi orada. Bunlar da balkonu seven bitkiler. Açık hava, temiz hava. Çok güzeller. Gelelim arkadaşlar kılıç ailesine. Arkadaşlar bunları peygamber kılıç çiçeği diye biliyorum. Öyle söylüyorlar. Bunlar her odada durması gerekiyormuş. Yatak, yatak odaları dahil oralarda. Arkadaşlar şöyle. Bunların hava, oksijen temiz, yani odayı temizleme şeyi varmış. Bilmiyorum arkadaşlar. Duyduğum kadarıyla diyorum. Tabii ki ben çiçek uzmanı değilim. Ama bunca bitkiyi tabii ki yetiştiriyorum.
Bildiğim kadarıyla, dilim döndüğü kadar sizlere anlatıyorum. Arkadaşlar şöyle bunlara haşlanmış yumurta suyu veriyorum elimde olunca. Çöpe dökmüyorum. Kılıçlara iyi geldiğini biliyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Şularından bir sürü yavruları oldu. Şularından. Ama çiçek açmadı. İnşallah onu da görürüm. Bunlar şimdi salonda bakıyorum. Şu farklı kılıç. Bundan iki tane dibinde yavrusunu canım arkadaşıma hediye ettim. Şöyle. Arkadaşlar bunlar bodur kılıç oluyor ama bu da üç yaşında. Bunu da bu kadar büyütebildim. Şöyle. Arkadaşlar bu kılıçlar şöyle yapraklarını kesip kuru toprağa dikiyorsunuz. Ürettim daha önce. Buradan böyle kesip kuru toprakta bunlar da tutuyor. Bakar mısınız arkadaşlarım? Harikalar. Bunlardan üç tane. Şuradan yine aynı şekilde şöyle yavruları çıktı. Az su, az sularını verdim. Bu da sizinle beraber dikmiştim. Yelken çiçeği. Şöyle arkadaşlar, buna da azıcık su verdim. Ben bütün bitkilerime çok su vermiyorum. Neden vermiyorum? Anlatı, anlatayım dilim döndüğü kadar. Çünkü arkadaşlar bitkilerde mantar olur bir. Altlarında küflenme olur iki. Bol sineklenme olur üç. Benim balkonum ve salonumda bir sürü bitki var. Asla bir tane sinek, sinek olmaz arkadaşlar. Gerçekten olmaz. Bir de şöyle arkadaşlar, ben çok soru alıyorum. Mesela bana kolu komşum da soruyor. Onların bizim bitkilerde sinek var, seninkilerde yok. Arkadaşlarım yine bana kızan olur ama ne yapayım? Doğru bilgiler veriyorum. Hazır market topraklarıyla diktiğim zaman, daha önceleri ben diktiğim için diyorum arkadaşlar. Daha önce ben bu kadar bilgim yoktu. O zaman alıp alıp dikiyordum. Onlarda sineklenme oluyor. Gerçekten oluyor. Su koydukça sinek oluyor. Su koydukça sinek oluyor. Çünkü o topraklar sağlıklı olmadığı için oluyor arkadaşlar. Benim, bakar mısınız? Hep bunlar kendi topraklarım. Arkadaşlar kendi toprağım diyorum ama kompost toprakları, bahçe toprakları, onları kompostlaştırıyorum. Size şu tüyoyu da vereyim arkadaşlar. Bu güzel bilgileri başka yerde bulamazsınız. Gerçekten bulamazsınız. Ben önceleri çok kanal izledim. Oradan tabii ki izleye izleye. Mesela arkadaşlar paslanmış çivi. Arkadaşlar paslanmış çivinin bitkilerine faydası olur. Neymiş efendim? Faydalıymış. Sıhır akülü. Bunları biriktirip toplamışlar sokaklardan, yollardan. Bitkilerine o kötü şeyi verdiler. Neymiş efendim? Sineğe, bitlenmeye Faydası varmış. İnanmayın efendim. Böyle bir şeye inanmayın asla. Hep bunlar yalan. Bunları arkadaşlar bir tanesi yaptığı zaman bütün kanallı aldı gitti yaptı başını. Gerçekten yaptı. Yaptı. Hatta araştırın. Araştırabilirsiniz. Araştırması tabii ki. İnanmayın arkadaşlar. Eğer bitkilerinizde sinek olursa benim gibi bahçelerde mesela orman şeylerinde temiz toprak alın, kuru toprak iyi yerlerden, kurt böcek olmadan olmayan yerlerde çok var. Mesela köstebek kabartlıyor bahçelerde, tarlalarda. O topraklarda alttan köstebek kabartladığı zaman böyle baş yukarı çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel toprak oluyor onlar. Gerçekten bitkilere çok güzel toprak oluyor. Onlarla bile sinek olduğu zaman onlarla dikim de yapabilirsiniz. Sinek olduğu zaman şöyle arkadaşlar alın. Benim şimdi elimde yok, gösteremiyorum. Alın saksıyı şöyle koyun. O sinekler altta kaldığı için hiçbir tane sinek kalmaz arkadaşlar. Gerçekten kalmaz. Çünkü ben denediğim için diyorum. Bakın arkadaşlarım. Gelelim. Bunları eve aldım. Bunlar balkondaydı. Belki soğuk olur, ne olur olmaz diye korumak amaçlı orkidelerimi salonda duruyor burada. Bakın arkadaşlarım. Maşallah. Görüyor musunuz? Nasıl kökleri. Ben size diyebilirim arkadaşlar. Elim alıp şunu verdim, bunu verdim. Hayır arkadaşlarım, hiçbir şey vermiyorum. Gayet sağlıklılar. Bunlar orkide toprağına dikim yapılı. Biraz kil bilgisi almıştım. Şöyle arkadaşlarım göstereyim size. Onlardan karışık diktim. Bu büyük saksılarımı. Bakın. Kili bilgisi dediğim budur arkadaşlar. Bunlarla da sade orkideler dikilebiliyor. Bunlardan sade çiçek de dikebiliyor. Yani çiçekler de dikilebiliyor. Ama arkadaşlar ben onca çiçeği, kil bilgisi nereden alacağım? Hem pahalı hem de alma şansım yok. Bir sürü o zaman almıştım. Bakın arkadaşlarım. Çok sağlıklılar. Mesela ben duyuyorum güvercin gübresi falan bu orkidelerime asla vermiyorum. Bunlar yazın açtı açtı şöyle. Çok sağlıklılar. Sulamalarını elimde olduğu zaman biriktiriyorum. Yumurta haşlanmış suyu. Ondan su veriyorum. Yoksa çeşme suyuyla suluyorum. Ama arkadaşlar bunlara birazcık şöyle azıcık koydum. Şu dibinde var. Şöyle çok az diplerine. Bakın arkadaşlarım. Harikalar. Gerçekten harikalar. İşte şöyle. Yaprakları. Bunlar yazın açmıştı. Gelelim. Cam güzeli. Bunu da balkondan buraya getirdim. İki hafta kadar oldu sanırsam. Bu da harika. Cam güzeli diye geçiyor. Diğer ismi kolyoz. Ben kadife çiçeği diyorum. Dışarıda durduğu zaman balkonda arkadaşlar güneşte renkleri daha koyuydu. Eve alınca tabii ki ister istemez açıldı. Onu çok seviyorum. Şöyle.
Bunu da buraya getirdim. Balkonda tabii ki sukulatlar. Şöyle arkadaşlar. Ben böyle bulduğum şeyleri değerlendiriyorum. Bunu da süsledim. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle sukulatlarım. Arkadaşlar şuna gelelim. Ahtapot. Ahtapot çiçeği deniliyor. Ahtapot gibi şey yapıyor. Bundan çok oldu arkadaşlar. Birilerine hediye ettim arkadaşlarıma. Bu da açıyor. Bakar mısınız arkadaşlarım? Hiç ben bunları açması için hiçbir şey vermiyorum arkadaşlar. Gerçekten vermiyorum. Kendi zamanları, doğal zamanları geldiği zaman beyaz, sarı, kırmızı gibi. Kırmızı değil arkadaşlar. Şöyle biraz kırmızı gibi ama telden farklı görünüyor. Şöyle uçları beyaz beyaz açıyor. Gelelim karton çiçeğime. Bakın arkadaşlarım. Görüyor musunuz? Bakın nasıl. Ben bunu ilk defa biliyorum arkadaşlar. Gerçekten açtığını küçük küçük, beyaz beyaz, tam beyaz da değil. Böyle sarı gibi oradan açmış. Bu da böyle büyüyor. Yaprakları durdukça şey yapıyor, koyulaşıyor, farklı oluyor. Şu yeşil. Bunlar da böyle asil. Hep bunları normal çeşme suyuna suluyorum. Bazen şunu yapıyorum arkadaşlar tabii ki. Mesela pirinç sularını falan şöyle arkadaşlar, vitamin olacağı, olacağı için değil. Hani boş suları boşa atmamak için bunlara öyle suları da koyuyorum bazen. Her zaman değil arkadaşlar. Tabii ki arada bir. Şeflere bakar mısınız arkadaşlar? Bunlar cam önüne geldiği için renkleri renkleniyor. Şunlar biraz daha şey gülüyor. Yeşil. Şurada da var. Bu da dikmiştim ileride. Bizembahyah diye geçiyor. Bunun ismini söylemek zor. Şöyle. Bunu da un bitti olmuştu. Bunu da sildim ıslak mendille. Harika oldu arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şuradan yaprak çıkıyor. Arkadaşlar ben bitkilerime ziraatten ilaç alıp vermiyorum. Daha önce yaptığım için biliyorum arkadaşlar. Böyle yaptım. Koydum diplerine, sıktım. O zaman bitkilerim ölmüştü. O yüzden öyle şeyleri denemiyorum. Mümkün olduğu kadar doğal. Bu da kauçuk çiçeğim. Yılların bitkisi. Ama arkadaşlar şöyle biraz tozlanmış tabii ki. Onca bitkiye bakmakta tabii ki zorlanıyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Hatta bazen torunum küçük Zeynepciğim de yapraklarını kırıyor. Çocuk işte. Olsun, canı sağ olsun. Şunlarından taze taze yapraklar veriyor. Çok güzel. Bunlar salon bitkisi arkadaşlar. Şöyle. Gerçekten çok güzel.
Şu da şöyle arkadaşlar, mısır, mısır püskülü gibi. Bu da harika büyüyor. Bunlar da gerçekten, bunları normal sularla suluyorum. Diyorum ya, bazen pirinç suları falan veriyorum. Üstün, üstündeki pirinç, pirinç yıkadığım suyun şeyleri. Belki faydası olur arkadaşlar. O yüzden ben demiyorum arkadaşlar. Su boşa gitmemesi için diyorum. Hani pirinç suyu verdim, şunu verdim, bunu verdim. Bunlardan muhteşem oldu. Öyle bir kural yok arkadaşlarım. Öyle şeylere inanmayın. Hep onlar reyting amaçlı. Öyle kanallar tutuluyor. Reytinglerini de alıyorlar. Olsun arkadaşlar. Her zaman sizlere düzgün bilgiler veriyorum. Asla para için, pul için kimseye yanlış bilgiler vermiyorum. Arkadaşlar bu dünyada mobile diye bir şey var. Bu dünya göçüyor ama geçici olarak öbürkü dünya, ben mesela sizlere şunu veriyorum, bunu veriyorum, bitkilerim muhteşem oldu. Öyle bir kural yok arkadaşlarım. İnanmayın. Şuraya da şey dikmiştim. Bir anda aklıma gelmiyor arkadaşlarım. Şu küçücük bir taneydi. Aloe vera. Bakar mısınız arkadaşlar? Şuradan dört tane yavru olmuş. Oraya diktim. Şöyle şuraya diktim. Arkadaşlar böyle dikiyorum. İsteyen konu komşuyu, hısım akrabaya hediye ediyorum. Hediyeleşmek biliyorsunuz sünnettir. Ben hediye ediyorum arkadaşlar. Allah da bana bu güzellikleri veriyor. Çok mutlu oluyorum. Gerçekten hediyeleşmek şöyle gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sonra da ilaç yazdırmaya gideceğim. İlaçlarım bitmiş. Şeker hastasıyım biliyorsunuz ben. Yıllardan beri. İlaç yazdırmaya gideceğim namazı kılınca. Daha şimdi öğle faydozu, paydozu diyemedim arkadaşlar, affedersiniz. Heyecan yapıyorum. Dillerim sürçüyor. Kusurum bakmayın. Şöyle arkadaşlarım. Benim kanalım doğal. Artık bana alışmışsınızdır. Ben direkt çekip atıyorum. Asla videolarımdan bir hiçbirinden oynama yapmıyorum arkadaşlar. Gerçekten yapmıyorum. Direkt çekip atıyorum. Hiçbir şey kullanmıyorum. Çöl yıkamam arkadaşlar. Çölyak için diyet yapmam gerekiyor. Yapıyorum elimden geldiği kadar. Bazen de tabii ki insanız. Bazen de diyeti bozuyorum. Onun için hiçbir ilaç kullanılmıyor arkadaşlar. Çölyak için bolca diyet. Ama tabii ki şeker hastası olunca şeker haplarımı kullanıyorum. Günde iki öğün, bazen üç öğün. Öyle gidiyor arkadaşlar. Önceden şekerim yüksekti. İnsülin kullanıyordum. Bundan beş sene öncesi. Bu çölyak olalı, çölyak olduğumu bileli insülini bıraktım. Doktorlar da bıraktırdılar. Şekeri falan şükürler olsun. Normal arkadaşlar. Artık tabii ki yıllardan beri ilaç kullana kullana arkadaşlar Vücut ilaç kullanmamı istemiyor artık. Çünkü yirmi yaşımdan bu tarafa elli üç yaşındayım. Hep ilaç kullana kullana vücut istemiyor arkadaşlar. Önceden bu çölyak bilinmediği için o çölyakın yüzüne bir sürü ilaçlar kullandım. Şeker hastası oldum. Bir sürü bir sürü ilaçlar kullanıldı. Neyse arkadaşlar. Gittiği yere kadar sağlık, ömür gidiyor işte. Ömrümüzün yarısına geçtik bile. Arkadaşlarım, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı. İyi ki varsınız. İyi ki bu YouTube sayesinde sizleri tanıdım. Buradan çok güzel dostluklar edindim. Gerçekten arkadaşlar. Bir şey kazanmıyorum, etmiyorum ama dostluklar kazandım. Arkadaşlıklar kazandım. Büyüklerim, abilerim, küçüklerim, teyzelerim, ben onların ablalarım. Görüşmek dileğiyle. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın.